Hiçbir şey yokken bir anda herkesin konuştuğu bir şey nasıl ortaya çıkar? Hani bir fikir, bir trend ya da bir ürün sanki bir gecede patlar ya. İşte bu bölümde o sihirli anın, yani kıvılcım anının ardındaki sırları aralayacağız. Göreceksiniz, küçücük şeyler bazen en büyük farkları yaratabiliyor. Şöyle bir düşünelim. bin dokuz yüz doksanların ortasındayız ve Hush Puppies diye bir ayakkabı markası var. Artık kimsenin yüzüne bakmadığı unutulmuş bir marka. Satışlar yerlerde sürünüyor. Ama sonra New York'ta birkaç havalı genç bu ayakkabıları giymeye başlıyor. Ve birdenbire pat, marka bir anda diriliyor, herkesin ayağında bu ayakkabılar var. Peki ama nasıl? Bu nasıl olabilir? Bakın, çok basit bir örnek. Size şimdi esnemek desem, büyük ihtimalle bir esneme isteği geldi, değil mi? İşte bu, fikirlerin, trendlerin, hatta davranışların ne kadar bulaşıcı olabileceğinin en net kanıtı. Tıpkı bir virüs gibi yayılıyorlar. Esnemek kadar basit bir dürtü gibi doğru koşullar oluştuğunda bir fikir de bir anda alev alıp her yeri sarabiliyor. İşte yazar Malcolm Gladwell tam da bu ana kıvılcım anı diyor. Hani o her şeyin değiştiği sihirli an var ya, işte o. Yavaş yavaş biriken bir şeyin bir eşiği aştıktan sonra aniden patlaması, küçük bir dokunuşun devasa bir etki yaratması. İşte bu anın adı kıvılcım anı. Aslında bunu teknolojide o kadar çok gördük ki, mesela faks makineleri. Başta çok az kişide vardı ama sonra öyle bir noktaya geldi ki yeterli sayıda insanda faks olunca olmayan herkes almak zorunda kaldı. Çünkü artık iletişim öyle kuruluyordu. Ya da cep telefonları. Önce lükstü, sonra bir anda herkesin cebine girdi. İşte o an, o herkesin almak zorunda kaldığı an, oyunun kurallarının değiştiği kıvılcım anıydı. Peki bu sosyal salgınlar nasıl oluyor da bir anda patlıyor? Gladwell diyor ki, işin sırrı aslında üç basit ama çok güçlü kuralda gizli. Gelin şimdi hep birlikte bu kuralların ne olduğuna bir bakalım. İlk kuralımız azınlığın yasası. Bu ne demek? Şu demek, bir fikrin yayılması için herkese ihtiyacınız yok. İhtiyacınız olan tek şey, özel yeteneklere sahip o küçük azınlık. Her şey doğru insanları bulmakla başlıyor. Peki kim bu özel insanlar? Gladwell onları üçe ayırıyor. bir. Bağlantı kurucular, iki. Bilgi uzmanları yani mavenlar ve üç. Satıcılar. Bu üç grup bir fikrin alev alıp yayılmasındaki en kritik rollerden birini, hatta belki de en önemlisini üstleniyor. Genelde de bu üçünün bir araya gelmesi gerekiyor. Bakın, aralarındaki fark gerçekten çok net ve önemli. Bağlantı kurucu sizi binlerce insanla tanıştırabilecek kişidir. Hani herkesi tanıyan o adam deriz ya, işte o. Maven ise size o binlerce insan hakkında her şeyi anlatabilecek kişidir. Yani biri size kapıyı açar, diğeri o kapıdan geçince ne yapmanız gerektiğini söyler.
İşte bu zarif bağların gücü denen şey tam da burada devreye giriyor. Düşünsenize, yeni bir iş fırsatını genelde en yakın dostunuzdan mı duyarsınız yoksa bir arkadaşınızın arkadaşından mı? Çoğunlukla ikincisi. İşte bağlantı kurucular bu yüzden bu kadar değerli. Bizi kendi küçük dünyamızdan çıkarıp o arkadaşının arkadaşı ağına bağlıyorlar. Tamam, doğru insanları bulduk. Peki ya sonra? İşte ikinci kural devreye giriyor. Yapışkanlık faktörü. Yani mesajın kendisi. Bir mesajın yayılması için insanların aklına bir yapışkan gibi yapışması lazım. Unutulmaz olması lazım. Mesela bir deney yapılıyor. Araştırmacının biri üniversite öğrencilerine tetanozun ne kadar tehlikeli olduğunu anlatıyor. Bayağı korkutucu bir sunum yapıyor. Mantıken herkesin koşup aşı olması lazım, değil mi? Ama olmuyor. Öğrenciler bilgiyi alıyor, korkuyor ama kimse harekete geçmiyor. Çünkü mesaj yeterince yapışkan değil. Peki ne zaman işler değişiyor biliyor musunuz? Araştırmacılar broşüre küçücük bir ekleme yapıyor. Kampüsün haritası üzerinde sağlık merkezini yuvarlak içine alıyorlar ve aşı olabilecekleri saatleri yazıyorlar. Bu kadar. Bu küçücük pratik bilgiyle aşı yaptıranların sayısı bir anda fırlıyor. Demek ki mesele sadece ne olduğunu söylemek değil, nasıl ve ne zaman yapılacağını da göstermek. İşte mesaj o zaman yapışkan hale geliyor. Aynı şeyi efsanevi çocuk programı Susam Sokağı'nda da görüyoruz. Yapımcıları başta sanıyor ki ne kadar renkli, ne kadar hareketli olursa o kadar iyi. Ama testler gösteriyor ki çocuklar eğer hikayeyi anlamazlarsa sıkılıp gidiyorlar. Asıl sırrın eğitimi ve eğlenceyi çocukların anlayabileceği, takip edebileceği bir yapıya oturtmak olduğunu keşfediyorlar. İşte o zaman Susam Sokağı'nın mesajları çocukların aklına yapışıyor. Geldik bulmacanın son parçasına, üçüncü kural, bağlamın gücü. Bu kural diyor ki bizler sandığımız kadar kendi kararlarımızı veren varlıklar değiliz. İçinde bulunduğumuz çevre, yani bağlam, davranışlarımızı inanılmaz derecede etkiliyor. Hatta çoğu zaman kim olduğumuzdan çok nerede olduğumuz daha önemli. Bunun en çarpıcı örneği kırık camlar teorisi. Hikaye bin dokuz yüz doksanların New York'unda geçiyor. O zamanlar metro suçun ve kaosun merkezi gibi. Yetkililer ne yapıyor biliyor musunuz? Büyük suçluların peşine düşmek yerine en küçük şeylerle işe başlıyorlar. Duvarlardaki grafitileri temizliyorlar, turnikeden kaçak geçenleri yakalıyorlar. Sonuç inanılmaz. Metrodaki ağır suç oranları tam yüzde yetmiş beş düşüyor. yetmiş beş. Bu ne demek? Çevreyi değiştirdiğinizde insan davranışını da değiştiriyorsunuz. Çünkü kırık bir cam burada kurallar işlemiyor mesajı verir. Temiz bir duvarsa burada düzen var der. İşte bu bağlamın gücü. Ama bağlam dediğimiz şey sadece duvarlar ve pencerelerden ibaret değil. Sosyal çevremiz de çok güçlü bir bağlam. Özellikle de içinde bulunduğumuz grupların büyüklüğü davranışlarımızı sandığımızdan çok daha fazla şekillendiriyor.
Antropolog Robin Dunbar'ın ortaya attığı meşhur bir sayı var, yüz elli. Dunbar diyor ki, bir insanın beyni anlamlı ve istikrarlı sosyal ilişkileri en fazla yüz elli kişiyle yürütebilir. Bu sayıyı aştığınızda grup içi iletişim zayıflar, sosyal kontrol kaybolur, o topluluk hissi dağılmaya başlar. Peki, azınlığın yasası, yapışkanlık faktörü, bağlamın gücü, bütün bunları bir araya getirdiğimizde elimize ne geçiyor? Buradan çıkarmamız gereken asıl ders ne? Şu, büyük bir değişim yaratmak için her zaman büyük ordulara, devasa bütçelere ihtiyacınız yok. Bazen en akıllıca hamle, enerjinizi doğru noktalara odaklamaktır. Yani doğru insanları bulun, onlara akılda kalıcı, yapışkan bir mesaj verin ve bu mesajın yeşerebileceği doğru ortamı, doğru bağlamı yaratın. İşte bu üçünü bir araya getirdiğinizde o kıvılcım çakar ve en küçük fikir bile bir yangına dönüşebilir. Artık bu üç kuralı biliyorsunuz. Şimdi sizden etrafınıza bu gözle bakmanızı istiyorum. Ofisinizdeki bir değişikliğe, sosyal medyadaki son akıma ya da mahallenizde konuşulan bir konuya bakın. Sormaya başlayın. Buradaki bağlantı kurucular kim? Bu fikri bu kadar yapışkan kılan şey ne? Ve hangi bağlam bu olayın böyle gelişmesini sağladı? Emin olun, dünya devrilmeyi bekleyen kıvılcım anlarıyla dolu.